Ana kaynağını oluşturmuşlar ve ona göre din kurmuşlar temel üzerine. Kur'an'da bulunan müteşabihat konusuna girmişler. Şer'i hükümlerin çıkarılması konusunda birçok ihtilafa girmişlerdir günümüzde. Bir de arkadaşlar ben az önce şeyden bahsettim. Mezheplerden bahsettim. Biraz örnek vermek istiyorum birkaç tane. 10 dakikam var değil mi?
Evet.
Şimdi belki bu ilk başlarda yoktu. Sonradan öğretilen şeylerdir. Ki ben bunu da konuşmamın başında belirttim. İyi niyetle çıkmış bir düşünce akımı olarak, bir farklı bakış, yorumlama biçimi olarak ama günümüzde maalesef bu dinin önüne geçildi. Daha doğrusu sokuldu. Ölü hayvanın derisi helal midir? Hanefi'de haram, Maliki'de helal, Şafii'de haram, Hanbeli'de helal. Yılan balığı yemenin hükmü nedir? Erkeğin kırmızı elbise giymesinin hükmü nedir? Erkeğin sarı elbise giymesinin hükmü nedir? Ut, zurna, dümbelek, boru, davul çalmak caiz midir? Karga eti yemenin hükmü nedir? At eti yemenin hükmü nedir? Midye yemenin hükmü nedir? Bunlar hep fatva ha. Hepsi aynı fikirde değiller. Ben oraya girmiyorum fazla şey olmasın diye. Kartal eti yemenin hükmü nedir? İki rekatta Fatiha okumanın hükmü nedir? Haram, helal, haram, helal. Yani Hanefi, Maliki, Şafii, Hanbeli sıralama. Rükû ve secdede tesbih çekmek, tesbih etmek nedir? Sünnettir, vaciptir. Bir hiç fikir belirtmemiş. İki rekatta Fatiha'dan sonra sure okunmak nedir? Vaciptir, sünnettir, farzdır vesaire. Tüysüz bir delikanlıya değen erkeğin abdesti bozulur mu? Ya bu kadar saçma sapan şeyler var ki. Namazda selam almak abdesti bozar mı? Namazda selam almak abdesti bozar mı? Hayır, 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 evet, hayır, evet. Namaz kılan kimsenin önünden geçilmesinin haram olduğunu, ya öyle çok şeyler var ki yani ben bunu ben 70 tane şey ettim. İsterseniz okurum ama öyle çok ayrılıklar var ki yani bunu da mezhep imamlarına mal ediyorlar. Ne kadar doğrudur bilemiyorum ama hep öyle ola gelmiştir. Hep o düşüncededir. Bugün de bunu ayrımından daha da fazla ayrım olduğu söyleniliyor. Yani bu ayrımları destekleme adına sonradan çıkan şeyler bunlara birçok şeyler daha eklemişler. Onları da hiç almadım. Onlar da çünkü sapıkhane düşünceler. Evet arkadaşlar.
Eksik olmuştu.
Dileriz, benim konuşmam burada sonlanıyor, bitiyor. Dileriz Allah'ın verdiği aklı kullanan, sorumlu olduğumuz Kur'an'ın ipine sıkı sıkı sarılan ve Kur'an'ın nuruyla gözleri ve gönlü parlayan Rabbimizin halis kullarından oluruz inşallah. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eksiklerim de varsa kusura bakmayın. Allah razı olsun.
Evet, bu doğal, tabii ve içten sunumundan dolayı Müslüm Solmaz kardeşimize teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Bütün gayretler Allah'ın kitabının anlaşılması noktasında yoğunlaşıyor. Kurtuluşumuzun da kitabın anlaşılmasına bağlı olduğu üzerinde sık sık durdu. Allah razı olsun. Özellikle son dönem Müslüman aleminin yaşadığı bu kargaşa, bölünmelerle ilgili de güzel tespitler yapmış. Allah razı olsun. Biz tekrar kendisine teşekkür ediyoruz. Ben önümüzdeki haftanın konu ve konuyla ilgili bilgi vermek istiyorum değerli kardeşlerim. Önümüzdeki hafta Hamit Kandemir kardeşimiz Kur'ani bir kavram olan halis din konusunu inşallah işleyecek. Yine sizleri burada görmek istiyoruz. Sorularıyla veya katkı yaparak konunun daha da anlaşılmasını isteyen kardeşlerimize mikrofonu biz uzatmak istiyoruz. Varsa sorularınızı alalım. Mikrofonu verebiliriz. Katkı yapmak isteyenlere mikrofonu uzatalım.
Katkıda bulunmak isteyen arkadaşlar da memnun olurum.
Evet.
Eksiğimiz varsa.
Müslüm kardeşimize teşekkür ediyoruz. Allah ecrini versin. Tabi din insanları birleştirmek için, bir araya getirmek için gönderilmesine rağmen en çok ihtilafların dinde oluş sebebi, daha doğrusu oluş sebebi nedir diye düşündüğümüzde insanların fıtratındaki, daha doğrusu bakış açısındaki farklılıkları birinci sıraya alabiliriz. İkincisi, insanların din konusunda tek kaynakla yetinmeyişlerini ikinci sıraya yazabiliriz. Üçüncüsü de her insanın gönlünde bir aslan yatıyor. O aslanı beslemek için bir takım dayanaklar arayacaktır ki bunu da çeşitli şekilde bulmaya gayret göstermişler. Daha ilk günden itibaren bir siyaset konusunda ki ilk çıkan mezhep biliyorsunuz siyasi bir mezheptir. İşte hilafet konusundaki ayrılığın sebebi nedir? İşte o makama kim gelecek? Sen mi ben mi? Yani kısacası insanın olduğu yerde bunlar oluyor. İşte burada Allahu Teala'nın, Müslüm kardeş de hatırlattı. Hepiniz birden Allah'ın ipine sarılın, ayrılığa düşmeyin. Aksi halde rüzgarınız gider buyuruyor. Gücünüz, kuvvetiniz.